Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Zaten başlıktan da bunu öğrenmişsiniz. Bugün kulüp oluşturuyoruz. Klan oluşturuyoruz. Aslında kulübe de katılabilirdim. Şu kulübe de gelebilirsiniz İstiyorsanız, bu kulübe gelemiyorsanız. İlk önce biraz maçlar atmak istiyorum. Birazcık oynayalım. Değil mi? Hadi girelim. Birazcık oynayalım. Ondan sonra zaten anında kuracağız. Zaten adı kimse de kullanılmamış. Etiketine yazmaya gerek yok. Bak, böyle o bunu koyuyor. Herkes burada duruyor. Biz kaybediyoruz. En sinir olduğum şey. 5 tane adam büyük oyunda geldi bizim takımda. Bu onu koymuş. Herkes burada mal gibi durmuş. Var ben de durayım. Tamam, yeteri kadar doldu. Gerisini sanki yapamayacağız. Evet. Sesim gelmiyor olabilir. Çünkü her videoda sesim gelmiyor benim. Ah be, keşke aksesuar kullanmasaydım. Şurada mı? Hayır. Sprout'a da aksesuar aldım diğer hesabımda. Aa, internet mi gitti? Yok. Gidebilir. Her YouTuber'ın başına gelen şeylerden biri yani. Tek bana olmuyor. Evet, gitti gitti. Ama internet açık ya. Neyse. Hadi be Barley, hadi. Kasıyor değil mi? Aynen, video yani kayıttayız ya. Abi. Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam, gülmeyin öyle. Aynen, kazandık. Ama ben görev yapmak için kupa kazanmama gerek yok ki benim. Ben görev yapmaya çalışıyorum her gün. Amacım görev yapmak. Neden sorarsanız kaç gündür 4-5 tane mega kutu açtım. Hiçbiri doğru çıkmadı. Hepsi boş çıktı. Hiçbir şey çıkmıyor bana. En uğursuz hesaplardan biri. Spike 7 ay önce falan çıkmıştı. Batırdı Spike ya. Spike hesabı leş gibi yaptı. Nani destansı değil mi? Nani üstüne bir gizemli çıkmaz mı? Şu an gizemli olarak Mortis istiyorum. Efsanevi olarak Crow'la Leon istiyorum. Sen de şu an işime yaramaz.
Aynen. Şu an bir büyük kutu açma hakkımız var. Görev yaptım. Ama Jesse ile öldürme de var. Savaş kutu da açabiliyoruz galiba. Ama daha hop hop hop. Allah, ölüyorduk. Ah, ölmüş bizim adam. Bizim eleman ölmüş. Allah. Hemen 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 hemen. Şunu şuraya atalım. Dondururuz sandım. Donduramadık. Tamam, o öldü. Keşke hasar 180 bin puan hasar ver gelseydi de daha kolay olur. Nice shot. Ne diyorum ben? Ya taretim boşuna gitti. Orada daha iyiymiş. Portakal orada kal. Oh. Keşke tareti önüme koysaydım. Şimdi klanı kuruyoruz. Şunita AFK kaldı. Şöyle. Oh. Oh. Hadi be, ben öldürseydim. Hemen. Hop, şu 8 bite vursam zaten şey de ölecek. Diğeri ölmedi lan. Öf ya, ben öldürdüm. Aa, ben öldürdüm bir tane. Taret öldürdü herhalde, aynen. Nita'nın kaçması gerek. Aa, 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 aa. <laughs> Git. Tamam. Nita çok önemli. Sen Nita al işte. Ben bunu düşünemedim. <laughs> Tamam tamam. Nita, Nita, Nita. Her şey Nita'ya bağlı. Nita ölürse biz de ölürüz. Allah'ım ya Resulallah. Bu ne? Nita, sen de gerizekalısın. Gerizekalı Nita ya. Yorumlara mal Nita'yız. Allah cezanı senin gibi Nita. Böyle Nita mı olur? Al, beraberlik oldu. İyi mi? İyi mi? İyi mi lan? Oh, aferin.
Aslansın Bibi. Adam gibi. <laughs> O 26 enerji. Benim elmas rekorum 28. 9 dakika elmas kapmaca sürmüştü. Abi tamam. Yes! Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bari bir büyük kutu açalım. İnşallah karakter çıkar da videonun başlığı belki biraz değişebilir. Savaşçı çıkardım diye birazcık değişebilir başlık. Açalım. Çıkmayacağını biliyoruz. 53 çıkmadı. Aa, bir dakika. Nani'yi güçlendirebiliyor muyuz? Seviyesi çok düşüktü. Hayır. Hala benim en sevmediğim karakter. Şu an söylesem siz bir şey <laughs> yaparsınız. Söyleyeyim mi? Tik. Hiç sevmiyorum. Hiç. İğrenç karakter. En sevmediğim. Hadi kuruyoruz. Adı ne olsun diye sorarsanız tabii ki de Spike Reis YT. Hemen şuraya hemen bunu koyalım. Spike Reis. Sesim garip geliyor değil mi? Resmi kulübüdür. Hop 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 hop. Olmadı lan. Bir dakika. C 7 Spike Reis resmi kulübüdür. Ondan sonra bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Aa, niye olmuyor? Şu mu? Olmuyor. O zaman normal yapalım ya, değil mi? Spike. Güzel bir şey. Yok yok. Spike. Ama ben 10 saattir yazamadım. Spike Reis resmi kulübüdür. Argo kelime yasaktır.
Yüksek kupalılar kulübümüze gelsin de TR'ye girelim. Spike Reis kanalımda takipte kal. Aynen böyle. Şimdi biraz emoji de kalalım. Emoji kullanalım. Kaç kupa yapsak? Şimdi 5000 yapalım. 6000 alın gelin. 5000 yapıyorum çünkü kartallar da gelir. Sadece davetli ya. Buraya bir dakika. Rozetimizi seçelim. Sadece davetli ya. Buraya katılma isteği gönder yerine yazın ki YouTube'dan geliyorum yazın. Evet arkadaşlar, klanımız. Zaten Spike Reis YT yazsanız sadece ben çıkıyorum. Spike Reis YT. Aynen, tek ben varım. Klanımıza gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.